Şimdi sizlere yaptığım çalışmayı göstereceğim. Bu fındık ocağı gördüğünüz gibi iki ocak büyüklüğünde geniş bir ocak. Bunun içerisinde diken var. Ondan sonra ışkın, bol miktarda ışkın var. Uzun zamandan beri e, kesilmedi. Yani elden geçmedi. Bu yapılmamış hali. Şimdi bunu göstereceğim. Evet, bu da temizlenmiş ve temizlenmiş hali. Yakından göstereyim. Temizle, dikenleri temizlenmiş, ışkını fazla ışkınları, dalları kesilmiş ve temizlenmiş hali. Ge- gelecek seneye hazır bu. Evet, tamam, bu bu şekilde.